Nihayet Ekrem İmamoğlu'nun seçim gemisi protestolarla, alkışlarla, istifalarla yola çıktı diyebiliriz. Nihayet son kararını verdi CHP ve bütün adaylarını açıkladı. Memnuniyetsizler var. Gürsel Tekin gibi çok bilinen isimler bu sonuçları görüp bir anda büyük bir uyanış yaşayıp meğerse yaşadıkları, yıllardır emek verdikleri CHP'nin hiç de doğru yolda gitmediğini dün gece fark ederek istifa ettiler. Ve de istifa gerekçesi olarak da işte CHP zaten yolundan sapmış, liyakatsız insanlar geliyor gibi bir açıklama yapıyorlar. Tabii böylesine istifalar, yani bir tek tabii Gürsel Tekin de değil, mesela Soner Çetin, o da biraz önce aynı Çukurova Belediye Başkan eski başkanı, kendisi aday gösterilemeyince istifasını verdi. Aslında bu dönemler insanların siyasete bakışı, hayattaki duruşlarıyla da ilgili önemli kararların alındığı dönemler. Yani siz bir partinin içindeki ya da çalıştığınız bir kurumda ya da herhangi bir yerde aksaklığı görüyorsunuz, ses çıkartmıyorsunuz. Eğer siz aday gösterilirseniz ya da sizin istediğiniz insanlar aday gösterilirse ses çıkartmamaya devam edeceksiniz. Ama aday gösterilmediği anda bir anda diyorsunuz ki ben oynamıyorum. Bunlar mızıkçılık yapıyor. Beni seçmediler. O zaman yıllarca emek verdik. Onlar sayesinde ne bileyim o kadar daireler aldık, şey yaptık, siyaseten var olduk. Ama madem onlar seçmiyor, yakarım gemileri. Bildiğiniz gibi son günlerin popüler şarkısıyla söylersek, Ankaralıyım, yüzmeyi bilmem ama çok pis gemileri yakarım. Ankara'daki siyaset biraz böyle gidiyor şu anda. Ekrem İmamoğlu biraz önce İstanbul'da çok şey bir konuşma yaptı. Motivasyonu yüksek. Yani Fatih Terim'i Panathinaikos'un hani Olympiakos maçı öncesinde kendi soyunma odasında yaptığı konuşma gibi kadar en azından motivasyonlu bir konuşmayı olarak gördük ve de konuşmanın da ilginç anları vardı. Mesela bir grup belediye çalışanı geldi, protesto ettiler. O sırada mesela Ekrem İmamoğlu hiç sesini kesmedi.
Bir dakika, anlaşalım, anlaşalım.
Tam tersi o protestoları bastırdı.
Sevgili arkadaşlar, orada attığınız sloganlarla Şükrü Başkan'a ayıp ediyorsunuz, onu söyleyeyim. Ayıp ediyorsunuz, oturun, oturun beni dinleyin. Ondan sonra orada tabelalarınızı gene kaldırın. Ben aday adayı yapıldım. Adayın yanında durdum.
Evet, Sarıyer'den sanırım gelen bir grup CHP'li neden Şükrü Başkan bir daha başkan seçilmedi diyerek protesto etti. İlginç bir iki cümlesi vardı, bir iki an vardı. Bence bir kırılma anı da yaşandı. Mesela şu paranın akışının yönünü değiştirdik demeci çok ilginç. İstanbul için diyor ki bütün konuşmasında pek çok şey söylüyor. Şunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık diyor ama bu aslında hani İstanbul'a siyasi partilerin ya da belediyelere ya da Türkiye'deki belediyeciliğe siyasi partilerin bakışının bence en somut ve en net tanımlarından bir tanesiydi. Ne dedi isterseniz yine bir kulak verelim.
Artık güç 16 milyon İstanbul'un elinde. Bugün bir avuç insan değil, 16 milyon İstanbullunun çıkarları kullanıyor. Eskiden milletin parası doğrudan milletin ihtiyaçları için kullanılmazdı. Ne yazık ki o bir avuç insan bundan mutluydu. Arta kalan millet için kullanılıyordu. Şimdi ise 16 milyonun güçlü iradesi iş başına gelince paranın o dolambaçlı yoluna son verdik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde paranın yolu artık belli. Dümdüz, dosdoğru bir çizgi halinde milletten geliyor, doğrudan millete gidiyor. Milletin parası millet için harcanıyor.
Bence paranın akışının yönünü değiştirdik. Güzel bir metafor. Güzel bir metafor veya analoji de diyebiliriz. Önümüzdeki dönem daha da öne çıkartabilirler gibi geliyor. Ama hani geçtiğimiz seçimler her şey çok güzel olacak vardı. O da çok spontane çıkmıştı. En azından ilk başta bir tane çocuk bağırıyordu otobüs giderken işte Ekrem Başkan her şey çok güzel olacak diye. Sonra biliyorsunuz seçim iptal edildiği zaman Ekrem İmamoğlu'nun bence asıl başkanlığa soyunduğu andı. Yani herkesin morallerinin sıfır olduğu, ya bu AK Partililer gelecekler işte kazanılan seçimi alacaklar dediği anda Ekrem İmamoğlu bir konuşma yapmıştı hatırlarsanız. Ceketini çıkartmış, beyaz gömleği vardı, kolları sıvamıştı. Şimdi o bu seçimde ilginç bir şey oldu. Bence çok spontane bir şey gerçekleşti. Slogan atmaya başladılar yine bu açılış konuşmasında. Ceketi çıkart kolları sıva diye. Bir başından izleyelim bak. Sonrasında ama ilginç bir şekilde evrildi o.
Buraya kadar tamam.
Peki ben ceketi çıkardım. Siz de çıkartmaya hazır mısınız? Bu salonda kaç kişi ceket çıkaracak?
Şimdi salondakiler anlamadı bakın.
Çıkarsın bakalım. Çıkartabilir mi herkes ceketini?
Bence çok spontane bak. Herkes bak bir anda ceket çıkartmaya başladı.
Herkes ceketini çıkarabilir mi?
<chuckles> Çok spontane gelişen bir şey oldu gördüğüm kadarıyla.
Hazır mı herkes?
Asıl salonda bütün bürokratlar, ön tarafta oturanlar herkes gömlek, ceketleri çıkarttı.
Sevgili dostlarım, sevgili yol arkadaşlarım, İstanbul hazır mı?
Yeni bir şeye döndü diyebiliriz. <chuckles>
İstanbul hazır mı? Bu kardeşiniz size söz veriyor.
Bak herkes çıkartıyor ceketleri.
Bu şehirde kimsenin inancına, kimsenin siyasi düşüncesine, kimsenin yaşam
Evet. Sonrası bildiğimiz Ekrem İmamoğlu konuşması ama bu ceketlerin çıkartılması ilginç. Herhalde olay gelişirken Murat Ongun da demiştir ki ulan ne oluyor, bir dakika, bir dakika <chuckles> Necati Bey bir şey oluyor burada. Pardon, onlar küsmüş, konuşmuyorlarmış, öyle bir şey duydum. Olur böyle küslükler. Canan Kaftancıoğlu da zamanında küstü. Ne oldu? Siyaseti bıraktı o. Neyse. Kenan bak çaktırmadan çok dedikodular veriyorum, farkında mısın? Verdiğim yani böyle laf arasında bizim izleyicimiz bizi bilir yani. Bizim böyle söylediklerimiz kadar bazen sessizliğimiz de çok güçlüdür. İlk seçimlerde hatırlarsan iptal edildiğinde ben New York'ta 15 dakikaydı herhalde. Kalktım, yürüdüm hiç konuşmadan.
11.
1 milyon, 11 dakika. Ne kadar? 1 milyon falan izlenmiştir. Hiç konuşmadan yaptığımız o yürüyüş.
Evet.
O yüzden bazen böyle kelimelerin arasında söylediklerimizi bizim izleyicimiz hemen yakalar yani hani şeyi. Bence bu ceketlerin çıkartılması ilginçti. Bu seçimi bir simgelerinden biri olabilir. Yani hani şimdi bir sürü şey yapılıyor ya seçimlerde. Çakma şarkılar var. Çakma sloganlar var. Bir sürü çöp. Bir yandan da paraları savuruyorsun. İşte Hamza Dağ mesela bir tane şey yapmış şimdi. Çizgi film yaptırmış. Paralar gitmiş birilerine. Yani. İşte ne bileyim CHP'nin biraz önce bu İmamoğlu'nun bir seçim şarkısı var. İşte 16 milyonuz, geliyoruz gidiyoruz. Yani tutmayacak bir şarkı yani. Olmamış. Kimse tabii olmamış demiyor ama faturalar kesiliyor oralara, ödemeler yapılıyor. Bu kaçıncı seçim şarkısı ben artık unuttum yani şeyi. Ve de şu anda bir küskünler var, bir de bir araya gelenler var. Yani bütün herkes açıklandıktan sonra işte Galip Gürsel Tekin ya da mesela şey de küsmüş anladığım kadarıyla. Tezcan Karakuşcan'dan da bence Çankaya'ya yakışacak bir belediye başkan adayıydı. O da mesela sistem dolu bir mesaj yayınlamış. Ama bir yandan da şu anda belirlenen bu tabloda hani bir isimleri görüyorsunuz. Herkes söylüyor işte şu gel, şu şuraya, bu buraya diyor da kim bunlar aslında? Çünkü bunlar aslında Ekrem İmamoğlu'nun birebir belirlediği isimler, hatta yakın arkadaşları.